Özel Harekat Şube Müdürü Başkomiser Mustafa. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Vali Erdinç Yılmaz, Amanos Dağları'na hakim tepeye konuşlandırılan keşif ve gözetleme kulesi Bayraktepe'yi ziyaret ederek görevleri başındaki özel harekat polislerimizin bayramlarını kutladı. Ziyarette İl Emniyet Müdürü Ahmet Selçuk Okumuş da yer aldı.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis memuru Sedat Uzun, hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis memuru İlhan Yıldız, hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Polis memuru Oğuzhan Demirdelen, hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis memuru Alican Kürekçi, hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis memuru Mehmetcan Karabük, hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis memuru Furkan Dut, hoş geldiniz Sayın Valim.
Bayramın üçüncü gününde Amanosların kartalı özel harekatçılarımızla bayramlaştık. Onlarla gurur duyuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ve Amanoslar güvende, Osmaniye güvende, korkusuzca vatan nöbetindeler. Görevlerini de en güzel şekilde yapmaktalar. Başarılar diliyorum. Allah ayaklarına, tırnaklarına taş değdirmesin.